Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz diyebiliyorum. Dün kasamızı elli binden yetmiş bine çıkarmıştık dostlar. Bugün de yüzde yirmi yüzde yirmi beş bandında gidelim. Tabii bunu ilk önce hesap yüzde on desek yedi bin, on dört bin. Tabii öncesinde kazanacağımız masayı seçmemiz lazım dostlar. Yine böyle kimsenin olmadığı bir masayı mı seçsem? Bir kişi var sadece. Ha, bu arkadaş da oynamıyor zaten galiba. Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsun?
Hello, welcome to table Better to
Ee, şöyle bir... Hi lady. Dostlar, ilk eli kazanırsak hedef doksan bin. Eğer ilk eli kaybedersek hedef seksen beş bin.
How is your day going?
Bu kadar az mı arttıracaksın diye olabilirsiniz.
Better casino, good luck.
Ama hep ne diyoruz? Az olsun bizim olsun.
Your share is nine. eight for you in your first hand. What's your decision?
Galiba kayıpla başlayacağız.
Get on eight, it's ten. What's your next choice?
Ha, bu fena olmadı. Önce bir on, sonra bir sekiz.
Get on ten, it's fourteen now.
İşte sen bunu yaptığın an hevesim kaçıyor benim. Oraya bari bir yedi sekiz versene.
Get on thirteen, it's too many.
dokuz verdi.
Your share is seventeen. Thank you for playing with me. Wish you best of luck in the next game.
Çok ucu ucuna kaybettik dostlar.
The bets are open now.
Ortaya bir beş yüz arttıracağım. Masanın otomatik kicklemesi gerekmiyor mu şu arkadaşı? Yoksa işimiz var her seferinde böyle beklersek.
Bets are closed. Good luck. Your share is seven.
Bir yedi. Hadi be, hadi be.
Ten for you in your first hand. What's your decision?
Oraya bir on.
Down down only one card, it's fifteen.
Allah kahretsin.
Get on thirteen, it's twenty now. What's your next choice?
on yedi açarsam zarar.
Stand your share seventeen.
Congratulations, you're freedom in the hand, best of luck in the next game.
Bizi oltaya düşürdüler dostlar. Bizi oltaya düşürdüler.
The bets are open.
Problem yok, devam. Abi atsanıza şunu masadan.
Bets are closed now, good luck.
dokuz.
Your show is nine.
Hey! Hadi be. Oo güzel güzel güzel.
A special compliments for stand bets three seventy-three.
En soldan güzel yan aldık dostlar.
What's your decision?
Ama elleri de almak lazım. Eller hep dokuzun altında. İnşallah on dokuz açmaz.
Stand, stand, here on eight, it's eighteen. What's your next choice? Stand your show is eleven, seventeen for dealer.
Yapma be. Aa, çok iyi lan.
Congratulations. Bets are open now, it's time for a dealer change. Thank you for playing.
Dostlar bu el çok iyi oldu yani, diyecek bir şey bulamadım.
Wish you best of the weekend. Thank you.
Hala şok içindeyim. Hiç ihtimal vermiyordum.
Plus
İhtimal vermiyordum. Yanına bir de on bir yaptı ya. Aa dedim. İyice gittik.
switch on. Best luck. Couple of seconds, fix the picture and table, and I will continue with the game.
Güzel. Yanlarda iyi verdim. Çok basmamamıza rağmen. Hadi biraderim. Sen de kazandırmaya devam et.
Thank you for your patience. Time to close the bets to continue with the game.
dört. Hmm.
Three of clubs for the dealer, ladies and gentlemen, decision time starting from seven, box number three.
Şu karıyı iki ile verseydim.
On seven. Eight eighteen now to your next choice.
Güzel. Hadi oraya bir on.
Apologies. Stand right here and down, down eleven one card only. This is twenty-one your shows after all stands.
Harika. Hadi ikide iki.
eight,
Patladın.
fourteen, and twenty-one for you, dealer.
O, o.
Thank you for play, ladies and gentlemen.
Of, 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 of.
Best luck in the next round. The quick picture
Kesin gözüyle baktığım ele bak ya. Abi gelmesi imkansız olan el geliyor.
Picture complete so you can
yüzde yüz kazanacağız diyoruz, el gelmiyor.
the bets are open.
Çok ilginç ya. Abicim şu adamı atsanıza ya. Adam hiç, kaç eldir duruyor.
No more bets, thank you.
Hmm.
Queen of Diamonds for the eleven for the player one two.
Utandırma. Utandırma.
Double down eleven on one card only. This is nineteen huge shows after the player stands.
Güzel. Bir on çek be.
twenty. Thank you for playing. Best of luck in the next round.
Ne oldu? Dostlar anlamadığım bir şekilde internet gitti. Mere sattım, geri geldim. Kaldığımız yerden devam edelim.
After all stands. eleven and seventeen.
En son iki bin beş yüzde double vurmuştuk.
We hands box three and five special conference game for the blackjack winner. Thank you for playing. Best of luck.
O ile alabilirdik aslında. Alamadık.
The bets are open.
Sıkıntı yok. Kasamız hala güzel.
No more bets, thank you. Queen of Diamonds for the and decision time. Starting from sixteen, box number one. Still sixteen here on twelve. This is thirteen, what is your next choice? Here on thirteen. Too many. Stand on twenty and fourteen, here on fourteen. Too many in your shows. After all stands, this is twenty. Thank you for playing. Best of luck in the next round. The bets are open.
Dağıt bakalım.
No bets, thank you. Apologies. Seven of hearts for the earth. Starting from twelve, box number one.
Oraya bir dokuz.
Here on twelve. This is your next choice.
Arkasından on gelsin.
Stand on fifteen, double down, eleven, one card only. This is wow.
Güzel.
Stand on eighteen and four, fourteen, box one, here on four.
Hadi bir de on yedi açıp on yedi açmayıp patlarsan
This is now six, sixteen, here on six, sixteen, and now sixteen, what is your next choice?
harikulade olur.
Your shows after all stands.
Hadi bir on çek be.
sixteen and eighteen. We and box to my compliments. Thank you for play. Best luck in the next round.
Of Allah'ım of.
The bets are open.
Buraya da kazansak güzel olurdu dostlar.
No, let's thank you.
Oğlum adam gibi bir şeyler var. Bu ne ya?
For you are starting from fifteen, box number one.
Hadi bir sekiz.
Stand fifteen, count twelve. Too many.
Geçmiş olsun.
Folding four, box four. Welcome to our players move on the table. Your shows eleven, twenty-one for your thanks for play, ladies and gentlemen. Best of luck in the next round. Bets are open. Box four, welcome to the table for thank you. No, let's thank you.
Of, güzel on katı aldık da.
And diamonds for diamonds on the box one twenty for your first game.
Şuraya da bir blackjack vereydin ya namussuz ya. Orası da blackjack olsaydı dostlar harikaydı da.
Four, four, two this is now ten twenty.
Ha, bu da olur, bu da olur.
What are your next choice?
Sakın gizli blackjack açma. on dokuz aç.
Your shows the first and your shows is seventeen.
Of süper süper süper.
We have boxes one and four, one and two. Thanks for play.
Bu el güzel oldu dostlar.
Best of luck in the next round.
Buradaki arkadaş iyi ki oturmamış kalkmış.
Bets are open. Welcome to our new player on the table. No, let's thank you. Eight of spades for you. Starting from nine, box number one. Here nine. And now nineteen.
Double vurmadık ya. Ondan on geldim.
Now I need thirty, here four, fourteen.
Buraya da yedi gelir.
And this is now six sixteen.
Hadi bir üç dört beş. üç dört beş.
Here six sixteen. And now fifteen, what was your next move? Here fifteen. Too many. Your shows after all stands. This is eighteen. We had in box one, my compliments. Thank you for your playing.
Yani yerde on sekiz var.
Best luck in the next round. Bets are open. Thanks for the shuffle. No, let's thank you.
Ace of Diamonds for the Armies, you have an insurance option available right now. No blackjack for the so you can continue with your decision starting from eleven box number one. Down down eleven oh one card only, this is twenty-one.
Güzel.
Five box four.
O iyi oldu dostlar. Bir de şu on üçe de güzel bir şey gelirse.
fifteen. And this is now fourteen. What is your next choice? Now fourteen. twenty. Now thirteen. And now sixteen.
Yetmez. Ya çeksek mi çekmesek mi acaba? Çekmeyeceğim. Eğer elden yüksek açmazsa iki tane on çekeceğini düşünüyorum.
Your shows after all stands.
Ha işte elden direkt on dokuz açtı zaten.
This is nineteen. We can box one, my compliments. Thank you for play best luck in the next round. Let's open. Welcome to all new players on the table.
Risk aldım dostlar bu el. Hadi güzel bir yan.
No one, thank you. Apologies. Those spades is the cut for the dealer. Starting from eighteen, box number one. Stand eighty, stand eighty, uh, stand eighty, stand eighty, stand seventeen, stand fifteen, and a double down, eleven, one card.
Yapma be oğlum, yapma be oğlum ya.
The first stands. Five
Bir tane daha çek lütfen.
and seventeen. Congratulations to winning hands boxes one and two. Thank you for play, ladies and gentlemen. Best of luck in the next round.
Abicim bu destede onlar nerede? Tövbe estağfurullah ya.
Let's open.
Eğer bu eli atlatırsak dostlar galibiyet serisi başlayacak da bu eli atlatabilmemiz lazım.
All right, thank you. We have cards for the order and decision time.
Bu eli atlatamayacağız galiba.
Starting from six box number one, compliments for the flush hit on eight. Hit on six, apologies. This is now fifteen. What do your next move? Compliments for all seven bets on the table.
Yanları güzel verdin de elleri ne yapacağız?
Stand six, stand seventeen, sixteen, four, box four.
Patlar mı acaba?
Your shows after all stands. Your shows is seventeen. Thank you for best luck in the next round.
Yazık ya, Allah yazık ya.
Let's open.
Yan gelse el gelmiyor. El gelse yan gelmiyor.
Apologies, ladies and gentlemen, no, let's thank you. Follow the amounts for the ladies and gentlemen, decision time conference for first box number seven, eight eighteen, box one.
Hadi be, hadi be.
Double down on eight eighteen, one card only. Folding your shows of your stands. nine,
Patladın.
fourteen, sixteen, and the final card.
Patladın artık.
This is for your my compliments to the gentlemen, you're all.
Yes be! Güzel.
Here's amazing crown. Thank you for playing.
Burada risk aldım dostlar. Gelebilecek en kötü şeylerden biri geldi. Ama güzel.
That's your open.
Güzel. O eli atlatırsak şimdi kazanma serisi yapacağız dedik. Şimdi kazanma serimiz bu elle beraber başladı.
Apologies.
O eli atlatamadık. Ama yanlar sayesinde biraz bizi hayatta tuttu. Güzel.
One, let's thank you.
Güzel. Blackjack. Buraya da bir... Hmm.
Five space for the order and decision time. Starting with the blackjack win hand box number one.
Kötü değil.
Congratulations. And seven box four. eleven now on to your next choice. And on eleven. This is twenty. Oh, one, fourteen, four, box five. All stands in your shows. twelve, fourteen, and too many for your winning hands boxes one, four, five, and seven.
Güzel.
Congratulations to you.
Kazanma serimiz başladı.
Play best in the next round.
Bu eli de kazanacağız şimdi.
It's open. No, let's thank you.
Güzel. Bir o... Hadi be! Blackjack ver bari.
Apologies.
Ulan ya, ulan ya!
Comes for the order and decision time starting from eighteen, box number one.
Şuraya bir on verse dostlar çok tatlı olurdu.
seventeen here on thirteen. Too many here on twelve, box five. And another too many here on seven seventy. eight eighteen now four box seven.
Hadi oğlum be, ufak bir şey aç be.
Your shows after all stands.
Harika.
fifteen.
Patladın. Çok güzel, çok güzel.
And too many for your winning hands boxes one seven. Congratulations to you. Thank you for play best looking on next round.
Yanlar sağ olsun dostlar. O el bizi hayatta tuttu. Ondan sonra dediğim gibi galibiyet serimiz başladı zaten.
That's your open.
Of, çok iyi be. Hedef seksen beş demiştim. Hiç abartmayacağım.
No, thank you.
Bu eli ver biz gidelim. Güzel başlattın. Yapma be.
Seven of spades for dealer.
Çekeceğim.
Starting from twelve, box number one. Young twelve. thirteen, what your next choice? Young thirteen. And now seventeen.
E, yerden on yedi çıksa iade olur en azından.
Stands, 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 five. And now fifteen. Your shows of those stands.
Daha güzel. Patladın. Patla.
sixteen, the final card.
Güzel.
Two minus four. My conference so first, ladies and gentlemen, you're up.
Dostlar daha fazla zorlamayacağım.
Thank you for playing best luck in the next game.
Çünkü bize şimdi bir seri verdi. Bundan sonra da kayıp serisi olur büyük ihtimalle. Hatta bir el bakalım dostlar, masadaki arkadaşlar kazanabilecek mi acaba bu eli?
Let's roll. Gorgeous.
Gerçi biz kalktığımız için şu an masanın kaderini de değiştirdik ama bakalım. Güzel. ikide iki gidiyoruz dostlar. Galibiyete aç kaldık. Bunlar bizim için önemli galibiyetler.
Oh, thank you. Down space for you and decision time starting from box number four.
Vur bir double, namın yürüsün. Vurdu ha. Hadi on gelsin sana.
Now down eleven oh one card only. This is twenty-one, seventeen, your second hand will lucky.
Güzel.
Your shows of those stands.
Yerde de yirmi var sanki.
This is nine.
on dokuz.
We hand box four. My compliments to you. Thank you for playing. Best luck in the next round.
Yani biz otursak ne olurdu acaba? Şu an hiç onu hesaplayacak halim yok. <laughs> Dostlar, bugün de başardık.
Let's roll pan.
Yarın da başaracağız. Çünkü biz eskiye döndük.
Oh, that's
Hedefimizi ufak tutacağız. Biriktire biriktire gideceğiz. Yarın yine bir yirmide görüşmek üzere.
diamonds for
Kendinize çok iyi bakın dostlar.
box three.
Seviliyorsunuz.
All stands in your shows.
Hırstan lütfen uzak durun.
ten,
Bakın ben bir durmadım.
two,
Başımıza gelmeyen kalmadı.
and three.
Ya gerçi kazandığımın yanında düşük kaybediyorum da dostlar.
My compliments to the best, ladies and gentlemen, you're all.
Yani nasıl üzülmesin ya? yüz elli bin.
Congratulations, thank you for playing.
Bunlar az paralar değil dostlar. Öyle bir dünya yok. Bunlar bizim kurşunlarımız.
Let's roll pan.
Kurşunları boşa sıkmak yok. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.